Değerler dini, İbrahim'in muvahhid milleti. İslam ne dinidir? Hak dindir diyeceksiniz. Hayır, İslam değerler dinidir. Bakınız, En'am 161. Kul inneni hedani Rabbi ila sıratın müstakim. De ki, Rabbim beni doğru yola iletir. Yani beni hidayete erdirecek olan, aslında bu şu demektir. Hidayet Allah'ın çizdiği yolda yürümektir. Yani eğer Müslüman olmak istiyorsan Kur'an'a rağmen olamazsın, vahye rağmen olamazsın. Hani Kur'ansız Müslümanlık diye bir şey icat ettiler ya. Yok işte o. O yok. O yok. Sırat-ı müstakim değil o. Başka bir yol. Dinen kıyemen. İşte budur. Nasıl bir din o? Sırat-ı müstakim nasıl bir din? Kıymetler dini. Değerler dini. Bir başka ayette Kur'an'da ne geçer biliyor musunuz? Eddinul kayyim. Kıymet dini, değer dini. Demek ki İslam değer diniymiş. O zaman şu, değer yoksa din de yok. Adamın değeri yok. Değer ilke demektir. İlkeleri olan insanda değer olur. Adamın ilkeleri yok ama dini var. O adam dinsizdir. Evet, Kur'an'a göre o adam dinsizdir. Zira ilkesi yok. İlkesi olmayanları nereden tanırsınız biliyor musunuz? Şartlar değiştiğinde hükümleri de değişir. Oradan tanırsınız. İlkeler, şartlar, değişen şartlara göre değişmeyen şeylerdir. Ne değişirse değişsin. Beni görüyor mu? Görüyorsa yapmayayım. Görmüyorsa? Görmüyorsa yaparım. İlkesizsiniz. Yapmamanız ilkeli olduğunuzdan, değerinizden kaynaklanmıyor. Gördüğü için yapmıyorsunuz çünkü. Görmüyorsa yapayım.